Rıza baba geldi. Rıza baba mı geldi? Dur bir gidip Şşş, dur, dur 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 şimdi dur. Operasyonu anlatıyorum. Ankara'dan emir gelmiş. Birkaç saate çıkacağız. Uyuşturucu çetesi bunlar. Buluşma ayarlanmış. Uyuşturucuları alıp adamları çökeceğiz. Ama biraz garip bir çete bunlar. Allah Allah. Neymiş nesi garip? Uyuşturucu alacağız ya. Karşılığında para istemiyorlar. Allah Allah. Ne istiyorlar? Boş damacana istiyorlar. Sen de var mı? <laughs> Allah senin cezanı versin. Ben de ciddi ciddi dinliyorum seni be. <laughs> Usta güzel orta gelmişti şimdi ya. Yani. <laughs> oh, <işte. gülüyor> Hoş geldiniz abi. Hoş bulduk. Nasıl geçti yolculuk? İyiydi, iyiydi, iyiydi. Seni soracağım ama haberlerini aldım. Eliniz boş dönmüşsünüz. Yok baba. Yani boş da olsa bir damacanayla döndüler. Haklarını yemeyelim şimdi. Öyle bir talihsizlik oldu baba. <laughs> Etrafta basın falan yoktu yalnız değil mi? Yoksa koskoca başkomiser damacanayla yakalanıyor diye. Kimse yoktu baba merak etme. Abi Erdi nasıl anlamış? Bilmiyoruz ki senin ya. Ama ben bulacağım onu. Hiç merak etmeyin siz. Heh. Üstü başkomiserim. <laughs> Paket size gelmiş. Allah Allah ben bir şey beklemiyordum. Kimden gelmiş? Bilmiyorum. İsim de yazmıyor üstünde. Emine, güvenlik kontrolü yapıldı değil mi? Yapıldı. Ya aç bakalım usta, neymiş? Allah ben Allah. de merak ettim ya. Aa, kutusu da güzel ha. Hediye e, mi? Bana bakın, siz bir şey yapmadınız değil mi? Yok ya, ne alakası? <laughs> aç, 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 onu da aç. <laughs> Bu ne lan? Ulan Mesut. Bu ne? <laughs> Damacana pomposu başkomiserim. <laughs> ya ya Mesut ya aklın nelere çalışıyor işte ya? Usta dur. Yemin etmesin. Damacana'ya pompayı lazım olur. Şaka yaptı şaka yaptı. Abi lan. Bana değil tamam, sana tamam. lazım bu. <laughs> göstereceğim ben sana pompayı göstereceğim. Bunu sana takacağım ben. Pompayı. Ya işi gücü yok nelerle uğraşıyor adam ya. Gel gel tamam gel. Üşenmemiş gitmiş pompa almış ya. Allah'ım ya. Damacana pompası. <laughs> tövbe tövbe ya. Şuna bak. Ay ya sen de olmasan ne yapacağız biz? Ben bunu kullanırım ha. Vallahi kullanırım. <laughs> Ama abi para vermiş kalitesi. <laughs>